Ya şu müziği kapatayım. Öncelikle telif hakkı yiyor sonra. <laughs> Evet arkadaşlar, biz şimdi yola çıktık. Çeyiz dizmeye gidiyoruz. Tencere tava alacağız. Ama yeşil yandı, şimdi korna basacaklar bana. Araba kullanırken video çekemiyorum, kusura bakmayın. Salak. Şunu kapatamadım, kapatsana. Ee, neresi la bura? <laughs> Bir yere geldim <laughs> ama nereye geldiğimi de unuttum. Sabiha Gökçen Havalimanı'na yakın bir tane fabrika varmış. Ee, böyle tabak, çanak, kaşık, tencere, tava, kışkala indirim oluyormuş. Artık evlenme çağım geldiğine göre ben çeyiz dizebilirim. <laughs> Fabrika satış mağazası. Bakalım fiyatları göreceğiz. Nereye girsem bilemedim, her yer insan. Evet, bir tane cezve attık pakete. Mini boy çaydanlık üç yüz yetmiş beş T L. Bence iyi. sekiz parça kapaklarıyla beraber. Baktığımız zaman fiyatı bin yedi yüz elli T L. Şöyle bir tane krep tavası aldım. Bir tane küçük, bir tane daha orta boy sosluk almış oldum. Soğan almam lazım kendime. Bir tane soğan atıyorum. Bakayım deposundan. Wok tava arıyorum ama bu kadar tava, o kadar çok tava var ki burada. Hangisi wok olup olmadığını gözümden kaçıyor büyük ihtimalle. Wok tava asla bulamadım. Wok, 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 wok tava.
Bir sayfa değil. Şöyle yapayım.
Buradan birkaç bir şey aldık. Şimdi arabaya gidiyorum. Kar yağıyor. Ürünleri bagaja koydum.
Nereye doğrayalım? Yolumuzun üstü sayılır.
Şimdi Kütahya Porselen'e gidiyoruz. Maltepe'deki Outlet mağazasına. Oradan birkaç tane bir şey alacağız. Gelin bakalım orada neler varmış. Neler alacağız görelim. Olmuyor. Şu an Maltepe'deki Kütahya Porselen Outlet'e geldik. Bu Mal, Mar, Maltepe <laughs> Maltepe metrosuna çok yakın. dört dakika yürüme mesafesinde. Buradaki bütün tabaklar, çanaklar hepsi sokaklara dökülmüş halde. Bakalım belki güzel bir şey bulurum. Size de göstereyim etrafı bu arada. Benim evim tabaklarından bunlar var. Ben bunları şeyden, Carrefour'dan almıştım. Bayağı bildiğiniz pazar gibi. Fiyatlar yazmıyor ama yalnız. Fiyatları soruyormuşuz, yazmıyormuş. Yani ama olsun. Nasıl, ne bulacaksın ki burada? Çöplük gibi bir yer. Şunlar tatlıymış ama. Ne koymak ki içine? Tatlıymış, evet, beğendim. Galatasaray arkadaşlarım, size çaydanlık buldum. Sizin de çeyizinizde bir çaydanlık olmasın mı? Kahve fincanları falan da var. Şurada. Çeşitler güzel aslında da. Yağmur yağıyor ya. Islak ya. O yüzden hiç cazip gelmedi. Bardaklar falan da güzel. Bak bir tane beğendiğim bir bardak var ama kırık. Bakın. Güzel bir modelmiş ama bak çok fazla çeşit var ya. Millet milletin çöpünü atmışlar da biz parayla alıyormuşuz gibi hissettim şu an. Kendimi çok kötü hissettim. Arkadaşlar tabakların tanesi yetmiş beş T L'ymiş. Yani bunun neresi ucuz? Ben böyle bir hizmet görmedim. Hem ıslak hem yağmur hem açık hava hem kırık hem defolu, hepsinin tanesi yetmiş beş T L. Ya bir git ya, bir on lira yirmi lira daha veririm, git daha güzel bir yerden alırım ya. on lira olması lazım böyle bir yerde bir tabak ya da yirmi maksimum hadi. yetmiş beş lira bir tabağa veremem böyle bir yerden tek tek alacağım. on iki parça yapacağım. Oldu. Bak burada da bir şeyler var ama kapatmışlar. Neyse. Şaka mı? Yani şu an bu tencere set dörtlüsü açık yerde çizilmiş. iki bin liraya satıyorlar.
Evet, çok güzel tabaklar. Ben çok beğeniyorum bunları.
Bu takımın aynısı Ikea'da varmış arkadaşlar, aldığımız bilgiye göre. Buradaki olanları aldık, servisi, tatlısını ve bir tane kasesini. Kalanını şimdi Ikea'ya gidip tamamlayacağız. Ikea'da daha fazlaymış, yüz liraymış, yüz küsür bir şeymiş. İşte damlaya damlaya göl olur dedik, aldık. Merhabalar arkadaşlar, ben şimdi eve geldim. Çok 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 yoruldum. Çünkü İstanbul trafiği insanı çok fazla yoruyor. Üstüne İstanbul insanları da çok fazla yoruyor. Gittiğimiz her yer böyle kalabalıktı. Tenceremizi aldık, tavamızı aldık, tabağımızı aldık, geldik. Ikea'ya gittik arkadaşlar. Oradaki eksik tabaklarımız neler vardı? Çorba kasesi vardı. Çorba kasesi aldık. Bir tane zaten orada bulmuştuk. Diğerleri kaç tane eksikti? yedi tane çorba kasesi aldık ve orada yemek tabağı yoktu. Çukur tabak yoktu. sekiz tane de oradan aldık. Yani toplamda otuz iki parça yemek seti aldık. Ne kadar denk gelmiş oldu? Buraya not almıştım. Hemen bakayım. Yani biz yarısını e, pazardan diyeyim artık. Yarısını pazardan alıp yarısını Ikea'dan aldığımız zaman toplamda bize bin dokuz yüz doksan T L denk gelmiş. otuz iki parça yemek takımı. Ama hepsini Ikea'dan alsaydık eğer iki bin dört yüz T L'ye denk gelecekti. Yani bizim burada dört yüz on T L gibi bir kazan-, kazancımız var. Ama o da şöyle kaynaklanıyor. Bu kazanç daha fazla olabilirdi aslında. Pazarda da bütün modellerinin takımını bulabilseydik pazarda, o zaman daha da bu kazanç artacaktı. dört yüz on T L değil de örnek veriyorum yedi yüz T L gibi bir kazancımız olacaktı. yedi yüz T L için değer mi? Mecbur. Değiyor maalesef. O kadar büyük paramız yoksa vuracak şu anlık. Ama benim param olsaydı açıkçası <laughs> yedi yüz T L için o soğukta, o yağmurun altında tabak bakmazdı. <laughs> Önün bırak, tabak bakma, önünden geçmezdim. <laughs> Alın. Yani eğer yedi yüz T L sizin için çok büyük bir para değilse. Ben A V M'den alma taraftarıyım. Ama neden aldın diye soracaksınız. Oraya kadar gitmişim, ne yapayım? Almayıp ne yapayım? Gitmem, gitmeseydim almazdım zaten. Oraya kadar gitmişken alayım dedim. En azından benzin param çıktı. Kedi. Mars'cığım sen de şöyle biraz poz vereceksin artık. Artık sen benim maskotumsun. Ah, senin sayende abonelerimin sayısı artıyor. <laughs> Hayır dur bakalım. Tamam, bırakacağım seni. Söz, birazcık benimle kal. Birazcık beni sev. Birazcık beni sev. Ben seni seviyorum. Hiç beni sevmiyor ya. Hiç beni sevmiyor ya. Arkadaşlarımın kedisi var, direkt kucağıma çıkıp kendini sevdiriyor. Benim kedim asla kendini sevdirmiyor. Ne? İnsanlar hep onu sevsin. Mıncıklarım böyle, ısırırım ısırırım. Hiçbir sesini çıkartmak hoşuna falan gider. Ama kendisi asla sevilmek istediği zaman gelip kucağına sevdirmez. Uzaktan şeker şeker hareketler yapar ki onu sevesin diye. Ama asla kendini sevdirmiyor. Aynı babası. Aynı ben. <laughs> Ay neyse, konu çok dağıldı. Arkadaşlar kanalıma abone olmaya, videolarımı beğenmeye, beni takip etmeye devam edin. Sizler için içerik üretmeye çalışıyorum. İstanbul'da gitmemi istediğiniz yerler varsa mutlaka yorumlarda belirtin. Ee, Sizin için uğrayıp ne var ne yok göreceğim. <laughs> Kötü yerler olmasın.